Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kargo günümüz. Bugün kargo çıkartacağız ve e, kolilerimizi bugün yapıyoruz ve sizlerle paylaşacağız. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Kargoya geçelim. Yani paketlemeye geçelim. E, tabii ki bir kısmını paketledik orada. Orayı gösteremedik. Paketledik. Yani o kolilerin içinde. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi burada ne koyacağız bakalım? Sıra bunda. on litre zeytinyağı. Değil mi? Orayı.
Evet.
Zeytinyağları alalım. Şimdi bu kolimizde on litre zeytinyağımız var. Kime gidecek? Ee, alıcı Ayşe Erdem. Neresi? Ee, Kağıthane İstanbul'a gidecek.
Kartonlar mı ne yapıyorsun?
Ayşe Hanım'a. Buradan Ayşe Hanım'a selam olsun.
Zeytinyağı
Ayşe Hanım'ı inşallah ağız tadıyla yemelerini nasip etsin.
Evet, şunu nasıl yapıyoruz?
Şimdi buraya bunu aslında gerek yok ama yine koyalım bir tane. Al, bunu al. Şimdi yağlarımızı yerleştiriyoruz böyle Arzu Hanım. Al. Şimdi buraya besleme yapacağız.
Hmm.
Bakalım.
Boşluk olmuş.
Buraya besleme yapıyoruz. Ama besleme böyle boş olanlara böyle ne yapıyoruz? Besleme yapıyoruz. Besleme için bir sürü karton gerekiyor. Bu şekilde.
Besleme dediğimiz ne oldu anneciğim?
Besleme hani böyle kartonların şey e, kolilerin içinde bir boşluk olduğu zaman e, bunlar hareket etmesin diye böyle sabit olması için böyle kartonları yerleştiriyoruz.
Hmm.
Buna biz besleme diyoruz. Bu şekilde. Bunları tabii ki rastgele koyuyoruz. Yeter ki iş görsün diye burada. Bir de ne yapıyoruz? Ee, kalın poşetlere e, şişeleri e, geçiriyoruz, bağlıyoruz. E, bir sıkıntı yaşamasın, yaşamayak diye yolda, hani kargoda daha emniyetli olması için. Bu bu şekil yeter bence, bu kadar.
Hmm.
Yeter. Çünkü sabitlendi.
Şimdi küçülteceğiz kartonu.
Kalsın, o ne yapacak? Ya yukarıya mı çıkartacağım?
Hmm, ben
Evet, şimdi e, daha emniyetli olması için ne yapıyoruz? Bunlar e, görünmesi daha iyi oluyor bu şekilde. Bunda.
Böyle. Tadımlık hangisi şey? Tadımlık e, tuzlu yoğurt.
Limon muydu? Bak bakayım anne kağıdına.
Nerede?
Bence bu değildi. Ha yok, bunlar değilmiş.
Yok, hayır.
Yoksa alın.
Bunda on litre zeytinyağı var.
Çekil tamam.
Şey nerede? E, Bandı, bandı bulamadım. Şunlar bir poşete daha konacak. Şunu da şöyle keselim. Ver kızım. İyice şöyle sıkıştır.
İçinden ver bana.
Çevir çevir. Şunu şöyle yapalım.
Bak şu, şu paketi getirsene. Buradaki.
Hı. Şöyle tuzlu yoğurtlarımız var. Bu şekilde vakumluyoruz. Evet. Poşet alayım kızım, poşet. Bir kiloluk oradan.
Nar ekşimiz.
Nar ekşimiz var bu şekilde. Ee, bunları bu şekilde e, şişelerin içine doldurup bu şekilde temiz bir şekilde.
Evet, bu bu arada kilitli vakumlu.
Pırıl pırıl. Evet, bunlar kilitli. Hazır şişelere alıyoruz. İçine koyuyoruz.
Zeytini.
Zeytinimizi bu şekilde. Ah.
Bu arada çok sorun oluyordu bu.
Evet, zeytinler inanılmaz lezzetlidir. Ee, eğer isteyen varsa bu şekilde bak ışıkta gösterelim zeytinlerimizi.
İnanılmaz lezzetli ve az tuzlu.
Evet, çok iyi.
Şunlardan tekrar bir poşet daha, bir poşete daha koyuyoruz böyle. Kaç, kaç kilo buraya?
İki.
İki mi? Tamam. Şimdi bunu tekrar besleme yapacağız.
Tabii ki vereceğim.
Karton lazım bana beslemek için. Oğlum şunu yırtalım.
Ver ben yırtarım.
Ver. Nar ekşiyi alalım.
İki tane mi var?
Ver kızım.
Açılmıyor mu?
Böyle.
Saat daha iki kırk yedi, üç buçuk dört gibi gelecek dedi bana.
İki zeytin.
Mama bir tane poşet versen. Mama oradaki, oradaki zeytini versene.
Ver bir zeytin daha. Sumağımız da bu şekilde inanılmaz lezzetli.
Evet, çok güzel.
Ee, en temiz ve en kaliteli sumağı yapıyoruz.
Çiçeksiz.
Ee, tamamen çiçeğini içinden alıyoruz. Bu kadar mı?
Evet.
İnşallah.
Kilo siyah zeytin, iki
Evet evet.
Evet.
kilo tuzlu yoğurt.
Doğru.
Evet. Dondurma. Bu paketleri yapsana siz.
Yaptım ben onları.
Koy var. Hazırla mesela kutuyu ya. Versen kutuyu sonra. Bunları paketleyin.
Şey getir. Biliyor musun? Ne? Ücret sonra. Bak.
Neyse.
Evet.
Nizamettin Beylere gidiyor. Buradan onlara selam olsun. Rabbim Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah.
Paket zaten.
Burada bir arkadaşımız kime acaba?
Hatta o da olur.
Ee, Emine Aksoy ee, Bornova İzmir'e gidiyor.
Benim
Ee, ne biber tohumu istemiş ama ben yine de kış kabağı bizim e, kabak tatlısı yaptığımız kabaktan tohum koydum. İnşallah olur ve bize dua eder.
İnşallah.
Burada onlara selam olsun. Şöyle köşeye koyalım. Şöyle.
O, sen onu katla anne, o kargocu onu tekrar pakete koyar. Tamam, heh, tam kapat sonra bantlayalım.
Şöyle mi koyayım? Şöyle ha.
Kenarda.
Heh.
Koymam onu şimdi. Koymuyorum.
Heh. Şöyle oldu mu?
Aynen. Heh. Kağıdını üstüne koy yapıştır.
Aslında ne bir şey yapayım.
Tamam.
Farklı olmasın.
Şöyle.
Tamam.
Şöyle yapayım mı?
Aslan yardım et onu.
Ver anneciğim.
Ben yardım ederim bakalım.
Gel. Haydi aslanım. Gel bakalım.
Yeter mi? Tamam. Evet evet yeter.
Yeter mi acaba?
Ama tekrar kargoda koyuyor işte zaten.
Evet. Bu böyle gidecek.
Tamam.
Heh. Değil mi? Şimdi
Evet.
Tak tak.
kime gidiyor? Bak kağıdını alayım.
Zahmet değil mi?
Alıcı Gülsüm Göksu.
Burada burada gel.
Ee, Narlı Dere, İzmir. İzmir'e gidiyor. Buradan Gülsüm Hanım'a selam olsun. Rabbim inşallah şifa bulsunlar bunları yerken. Hı. Şey alayım. Besleme alayım oğlum. Hı, al oğlum şunu tut. Şuraya.
Dur. Hı. Koy.
Yakında kendi kolimizi yapıyoruz ama anneciğim.
İnşallah yakından Allah izin verirse inşallah Rabbim bize nasip eder. Tabii istiyoruz ama imkanlar, imkanlar el vermeyince. Yağ koydum, bir de sos koydum. Hah, kapat. Kapat. Acı sos koyduk. Ee, acı sos herkes biliyor ne şey. Videoda paylaşmıştık zaten.
Buradan anne.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunu bantlıyoruz.
Şuradan anne.
Alıcı Beyza Nur. Beyza Nur'a gidiyor.
Alo.
Nereye?
Bingöl.
Bingöl.
Selam abi.
Buradan Bingöl'e selam olsun. Koyalım istersen.
Abi hepsini koyak bir
Ne vardı? Aslı say canım.
Sen poşet verir misin?
Ver bir poşet, iki kiloluk poşet ver bana sen.
Bir kilo zater.
Evet.
Bir paket gömme baharatı.
Aslında.
Buraya e, peynir koydum.
Evet.
Peynirimiz heh, şöyle.
Bir kilo yaprak peyniri.
Peynirler çok güzel. Şöyle yapalım. Poşete koyuyorum böyle daha sağlam gitmesi için.
Tamam.
Bu şekilde.
Alo.
Bir de gömme baharatımız da var. Mis gibi kokuyor. Poşetin içinde olduğu halde mis gibi kokuyor. Şu şekilde koyalım.
Böyle peynirimiz de var. Bu da evet künefe peynirimiz de.
Bu da künefe peyniri.
Künefe peyniri çok güzel, çok farklı, çok değişik bir, yani hiçbir yerde böyle künefe peyniri yapılmıyor Hatay'dan başka. Peynirimizi de koyuyoruz böyle. Za'atarımızı da, kömbe baharatımızı da. Şimdi bunu paketliyoruz.
Bir de künefe peyniri. Ha, bu yok değil mi?
Hayır, hayır. Bunu ben şey yapalım. Bunu e, küçülteceğiz. Daha kartonlarımızı e, basmadığımız için e, bu şekilde bazen küçültmek zorunda kalıyoruz. Böyle. Şunu indirelim aşağıya.
Aslında kağıt nerede canım?
Bir kere söyleyeyim mi?
Bir bidon dediğin şu mu oluyor?
Şöyle niye düz değil?
Zeytin.
Düzgün değil.
Ne söyleyecektin anne?
Bir kere işte biri sipariş istemişti. Ama içinde şu an ne olduğunu bilmiyorum. Tabii gitmiş bu. Tabii ki biz kendi paketimizi e, bastırmadığımız için marketlerden alıyoruz. E, temiz e, şey kartonlar. E, arada bisküvit mi acaba geç şey üstünde yazıyor.
Evet.
E, kargo gelmiş kapıya. Demiş kadın paketi görünce kartonu demiş bisküvit siparişi vermedim. E, geri göndermiş daha ama kargo daha kapıda daha gitmeden bizi aradı. Biz dedik ki hemen alın, o sizin kargonuz. Tabii ki o bisküvit değildi. <laughs> Yalnız bisküvit kartonu. Şunu yapıştırdım ben bana.
Anne süngü var mı?
Ne yapıyor? Evet.
Kimmiş anneciğim?
Bu e, alıcı Serkan Hamitoğlu. Nereye gidiyor? Aydın'a gidiyor. Buradan onlara selam olsun. Hadi. Kuru siparişimiz var. Bunu da böyle bu şekilde Hatay'ın günlükleri yapıştırıyorum. Buna da bu kabak, kuru kabağımız.
Bu da kuru kabak.
Bunu da böyle yapıştırıyoruz. Bunlar gidecek şimdi. Zeytin de mi var? Paket şey alabilir miyim? Biz bir de burada tadımlık tuzlu yoğurt istenmiş. Onu göndereceğiz. Burada peynirimiz var, zeytinimiz var. Paketleyeceğiz şimdi bunu. Bu şekilde.
Bu hangisi?
Biraz daha parça aslı alayım mı kızım?
Bakın alıcı Mürşide Uslu, Ankara. Buradan Mürşide Hanım'a selam olsun Ankara'ya.
Dur dur. Tamam. Dur, şöyle çekeyim biraz.
Hadi.
Bunu paketliyoruz.
Şimdi bunu paketleyeceğiz.
Sen bir tane karton yok İsmail.
Ee, eğer bulursak. Şu, şu, şu İsmail. Şu nasıl?
Ne için?
Şu besleme.
Çok ince değil mi?
Tamam, iki kilo yaprak peynir. Şunu kaldıralım. Şimdi kime gidiyor bu? Bunu da alalım oğlum.
Hatice Hanım.
Burada tadımlık şey, tuzlu yoğurdumuz var. Şöyle yapıştırak. Şimdi bu kabağımızı koyuyoruz.
Aynen. Ondan önce bu.
Yok. Sürk, sürk, bir tane sürk var. Bunu da koyuyoruz. Öyle. Hı, tamam. Şimdi bunu besleme yapacağız. Aslında bunu birazcık küçültebiliriz şunu.
Yok, gerek yok.
Çünkü bir sürü şey gidiyor oğlum.
Olsun.
Hı? Şöyle. Bir kenara git.
Tamam.